Anam anam canlanmış, kendine gelmiş. İşe bile başlamış.
Ne yapayım?
Paşa, eline sağlık. Boyanın rengi iyi ama. Vallahi her tarafını boyayacağım böyle bütün şeylerini, şunları da.
Aa.
Yeşilini boyamayacağım mı? Aa,
Şey var mı ufak?
ne paşa?
Rüzgarın kullanmadığı.
Minik fırça mı?
Ha.
Var. Sulu boya fırçası.
Versene.
Var var.
Ondan mı?
Aha var, getiririm ben sana şimdi. Bayağı bir şey görünüyordu. Şuraları pasta görünüyordu da. Bak şuraları. Boyayla oraları hallediyor şimdi. Güzel görünüyor ama Abdullah, bir şey söyleyeyim mi? Böyle daha bir şey oldu.
Ne oldu?
Klas derler ya hani. <laughs> Daha bir klas oldu.
Zaten ben yaptım onu. Bak.
Ama erken bitirmeye bak da şey yapma. Yine soğuğa kalma.
Çekme öyle çekme.
He?
Öyle çekme.
Niye? Nasıl çekiyor? <laughs> Aa vallahi. Soğuğa kalma oldu mu? Hazır tam böyle şeyken, iyiyken. Babam da çarşıya doğru gitti de gelirken dedik gripin getirir misin?
Orada gözüne bakmaya başladım mı?
Yo hiç de değil, hiç de gözüme batmadın Abdullah. Gripin dedik getirir misin de o hani bir tane şey yapıyordu ya karışım şeyle. E, aspirin yoktu değil mi onda? Yok. Limon, işte soda, sade soda, tuz. Aleykümselam Meryem abla. Da onu yapacak işte, bakalım akşam yine kendine. Benim saçlara da bak. Paçoz gibiyim. Ben sana o şeyi bulayım da getireyim Abdullah, fırçayı, tamam.
Yok.
Şu aralarına şey yapacak herhalde, sürecek de şu kenarlarına. İyi hadi kolay gelsin, getiriyorum ben şimdi.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Bu çok küçük ama işini görür mü ki? Abdullah bu çok ufak dişli ama. İşini görür mü ki bu? Baksana. Püskülleri çok küçük bunun.
İyi, mecbur olmuyor.
Nereler yapacaksın sen onunla? Ha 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 şuraları tamam. Şimdi kafam çalıştı. Aynen. Eldiven vereyim sana, belki eline boya şey yapar, sürülür. Ha? Oraları ondan yapacak anca doğru.
Hiç seviyorum boya yapmasını.
Nasıl?
Hiç seviyorum boya yapmasını.
Ben aslında severim biliyor musun? İnce ince de yaparım ama işim var paşa.
Gel, gel boya o zaman.
Ha?
Kendi boya o zaman.
Ama işim var paşa benim, daha örgü videosu çekeceğim. O da emek. Neyse hadi bakayım, kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Makineyi de ne kadar doldurmuşum. Dün hatta bunu unutmuştum. Söyledim bir önceki videoda. Çalıştırmayı unuttum da bütün bulaşıkları elimde yıkamıştım ama şunu diyeyim, bu Asperox deterjan var ya, o sınavı geçti. Yani bu kadar kalabalığın içinde bak hiç leke bırakmadan hepsini yıkamış. Şuna da bakalım. Oo bak. İnan ki hepsini yıkamış. Yani Asperox'a tam not verdim diyebilirim. Normalde ben diğer deterjanları kullandığımda bu kadar temiz yıkayamıyor. Ama bak Asperox hepsinin içinden geçmiş. Ah şu güzelime bak. Bunu her gördüğümde Abdullah aklıma geliyor artık. Diyor ya kavanozu ortadan kesmişler de sana diyor kenarına sap takıp bardak <laughs> yapmışlar. Şu en gözdem. Bir de tabii ki Araya araya arayıp buldum. Bu. Değil mi? Ay yavrum benim. Neyse. Makinemi boşaltacağım şimdi. Ondan sonra yemek yapacağım ama bugün yine kara şimşek yapacağım. Yeşil mercimek. Ee, dünden pilavım vardı. Daha doğrusu bir gün öncesinden pilavım vardı da onu şeye kaldırmıştım dolaba. Dün de makarna yaptım zaten biliyorsunuz. Bugün onlarla yanına da bir tane çorba, bir de kara şimşek patatesli. Yeter değil mi? Bayağıdan beri serme yapmamıştım. Ee, şey de kalmamış, maya da kalmamış. Kayınvalidemden biraz kurumaya aldım. Ee, şimdi bunu güzelce şey yapacağım, yoğuracağım ama ben bunun içine herhalde kayınvalidem demişti. Az bir şey sıvı yağ dök, o zaman daha güzel oluyor demişti. Mayasını da şöyle kabarttım da sıvı yağ da koydum, tuzunu koydum. Bu kadarın yeter diye düşünüyorum. Aslında leğenim büyük olsa biraz daha fazla yapacağım da işte büyük leğen yok. Almam lazım onu da sosyeteden. Şimdi bunu ılık suyundan güzel yumuşak hamur yapacağım. Ondan sonra da inşallah sermelerim güzelce kabaracaklar. Bakalım. Oh, on numara bir hamur oldu vallahi. Şimdi hemen dışına bir tane poşet geçireyim. Ondan sonra mayalansın. Ben de diğer işlerimi halledeyim. Örgü videolarını çekeceğim dedim ya Abdullah. Onları halledip geleyim hemen. Bu da o zamana kadar kabarsın. Annem annem hamurum nasıl güzel gelmiş. Güzel de yoğurmuştum onu. Şuraya biraz un aldım da mutfağa getirttim şu masayı. Bunun üzerine şey yapacağım. Altına şöyle un sereceğim de burada duracaklar. Burada şimdi böyle yavaş yavaş şöyle yuvarlak yuvarlak açacağım bunları. Tabii biraz daha burada bekleyin, mayalanacaklar. Ondan sonra da inşallah güzel şöyle pofidik pofidik sermeler yapacağım inşallah. Bakacağız artık. Toplamda sekiz tane serme hamurum oldu. Biraz bunlar şimdi kabaracaklar. Bir on on beş dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra pişireceğim. Sandalyeleri de buraya koydum. <laughs> Bunu buraya koyunca e, şeyi de hallettim. Mercimeği de hallettim. Dedim ya kara şimşek yapacağım diye. Onu da hallettim ama patatesi biraz bol oldu. <laughs> Mercimek az kalmış evde, çaktım an. İki tane patates attım içine, olsun ama. Vallahi mis gibi koktu. Annem çok yapardı bunu da, böyle hep bunun kokusunu duyunca yalan yok, hep annem aklıma geliyor. Böyle mis gibi kokuturdu bunu evde. Allah mekanını cennet eylesin. Oh, ne güzel kabardı. Şuna bak. Balon balon. İlla havasını söndüreceğim. Mis gibi oldu, mis. Oh, bu da ikincisi. Şuna bak, şuna, şuna, şuna. Kendini açtı, şuna bak. İki misli oldu, şuna bak. Maşallah, sübhanallah. Maşallah, sübhanallah.
Şöyle babamın fasulyesinden fasulye de ıslattım. Onlar da güzelce şiştiler. Bir de e, keşkek ıslattım. Genelde buna aşurelik buğday diyorlar ama tabii bizde de adı keşkek. E, bunu da biraz fazla ıslattım. Böyle iki poşete koyacağım. Keşkek yaparken içine koymak için dolaba atıvereceğim haşladıktan sonra. Rahat olur değil mi şeye koyarken, bir daha keşkek yaparken. Onun içine de koyacağım için fazla şöyle ısladım. Bize çok bile gelir bu. Bir de bir ara Kastamonu'dan gelirken böyle tezecik şey toplamıştım biliyor musunuz? Ee, neydi bu? Kabalak. Bunun dolmasını yapacağım bugün. Dolma diyorum ben ona, yani sarma da dolma diyorum. Ee, sonra üzerine sarımsaklı yoğurt. Şöyle güzel bir sarımsaklı da sos. Mis gibi olacak. Hamurlu yapacağım. Yani biz bunu genelde hamurlu yapıyoruz. Yani bunu hiç pirinçli yapmayız biz. Ama on numara oluyor. Donu çözülsün, bunu saracağım bugün ama siz onu büyük ihtimal yarın izleyeceksiniz. Çünkü bugün <laughs> gene ertesi gün. Biz bugün de yürüyüşe gidemedik bacılarım. Ee, sabah rüzgarı <laughs> gönderirken sahanın üzerine bir baktım kırağı yağmıştı. Böyle bembeyazdı, o yüzden babamı da kaldırmadım. Bugün bölüme gidecek mi baba? Bölüme gidecek mi? E, gitme zaten, beraber gideriz be. Cumartesi ya da pazar güne denk getiririz ha. Beraber gideriz. Oralarda kendi başına niye uğraşacaksın? Dün dediydi grabi lazım, bir tane fındıkların dibini şey yapalım demişti de. E, temizleyeyim dediydi. Ben de bu arada eğer var ya şey yapmasam, kendime dikkat etmesem ben de hasta olacağım. Büyük ihtimal Abdullah'tan geçti yani genzim menzim hep yanıyor. Evde de işim var aslında, ben de beraber gitsek gideriz de. Evde de işim var. Biraz daha hastayım ama bugün biraz, bayağı da bir soğuk baba. Hiç gerek yok yani. Fındıkların diplerini temizleyelim dediydik ya. Oraya gidelim diye düşündüydü babam da sonra vazgeçtik yani. Beraber bir gün gideriz, hallederiz. Burada da Müge Anlı gene şeyleri bulmaya çalışıyor. Burada bir tane kadıncağız. Garibim benim, arkasından da dünya konuştular. Şu üç tane kıza da helal olsun. Neyse. Böyle akşam şeye gidecek mi? Ee, namaza gidecek mi camiye? Gidersin. Aha, namaza gidersin. Babam gider zaten. Kandil ya bugün. Şimdi e, babam kahvaltı yapıyor ya. Ben de şimdi yemiyorum. Baktım rahatsız oldu. Düzgün yiyemiyor. Böyle rahat rahat yiyemiyor. Hemen dedim, ben dedim mutfağa geçeyim. Hem size birazcık muhabbet edelim. Çayımı da aldım ama kendimi ayarlayana kadar çayın yarısından çoğunu içtim. Ee, bir de saçım başım <laughs> inan olsun paçoz gibi. <laughs> O yüzden şöyle dedim, kapatayım şeyi. Ee, eşarpla dedim şöyle en azından bir düzgün görünsün. Şimdi bacılarım, geçen günü masaya da şuraya kıvırıverdim akşam. İçeri götürmeye üşendim de serme yaptım ya üstünde. Ee, hani geçen gün demiştim ya, e, Ruhsan annem bana bir güzellik yaptı ama buradan söylesem kızar mı kızmaz mı bilmiyorum diye. O bana kızmam kızım, nasıl istiyorsan öyle yap dedi. Ve bunu sizle paylaşmazsam olmaz. Şimdi geçen günü e, Ruhsan annemin yeleği bitti biliyorsunuz zaten, çok reklamını yaptım.
E, yeleği bitti. Ücretini sordu bana. Ben de söyledim. Aslında şöyle, bilmiyorum Ruhsan anneme böyle fiyat sorarken böyle çekine çekine, ama fiyat söylerken çekine çekine söylüyorum. Bilmiyorum niye. Ondan sonra neyse söyledi fiyatını. Tamam dedi. Hemen dedi oğluma göndertiyorum dedi. Para geldi. Bir miktar, miktarını söylemeyeceğim. Bir miktar fazla göndermişler. Dedim ki hemen yazdım. Dedim annem dedim para dedim fazla geldi. İ B A N'ınızı dedim hani bana atın. Ben hemen dedim geri göndereyim dedim. Yanlış gönderdiler diye. Bana demesin mi? Geçen gün dedi BİM'de geziyordun. Ondan sonra kurutmalık fiyatlarına dedi bakarken dedin ki kurutmalığım kırıldı Abdullah. Tekrar almam almamız lazım dedin ya dedi. Ben sana dedi kurutmalık parası gönderdim dedi. Hatta kızı var Elif. Buradan hepsine selam olsun. Elif'in de dedi kurutmalık kırılmış da dedi. Sen de benim bir kızımsın dedi. O da benim dedi. Hani onun öz kızı. Ondan sonra ikinize de dedi kurutmalık parası attım dedi. Bir duygulandım. Yani oradan o videonun içinden orayı fark et. Sen tut bana oradan kurutmalık parası gönder. Yani keşke yanımda olsaydı da ellerinden öpseydim. Önce kabul etmek istemedim. Ondan sonra dedim ki hani Ruhsan annem dedim bak mahcup oluyorum gerek yok. Gerçekten dedim biz alırız dedim. Çünkü böyle mahcup oluyorum. Yemin olsun mahcup oluyorum. Ondan sonra dedi ki sen de benim kızım değil misin deyince bir şey diyemedim. Yani çünkü ben ona hep Ruhsan annem diyorum. O da bana hep diyor seni diyor kızım gibi görüyorum diyor. Sen de benim bir kızımsın artık diyor. Öyle deyince bir şey diyemedim. Sadece şunu söylüyorum. Allah bin defa razı olsun. Sürekli eşini anıyor. Böyle o da mesela senelerdir hani hep tek demeyeceğim. Çoluğu, çoluğu çocuğu var ama eşini kaybetmiş. on üç sene falan olmuş herhalde. Rabbim mekanını cennet etsin. Rabbim onun ruhuna değdirsin inşallah diyorum. Bugün de kandil, edeceği bütün dualar kabul olsun inşallah. Kılacağı namazlar ki biliyorum kılacak. Kılacağı namazlar, edeceği dualar hepsi kabul olsun inşallah. Gerçekten böyle duygulandım, tuhaf oldum. Yani böyle pişman da oldum. Keşke orada öyle söylemeseydim diye. Bazen hani diyorum evde şu eksik, bu hani hepimizin evinde eksik oluyor. Hani şunu almam lazım derken bile artık çok dikkat edeceğim yani. Sakın yanlış anlamayın. Hani ben hani eksik falan derken hani öyle birileri bana göndersin diye demiyorum. Yanlış anlamayın. Zaten beni tanıdıysanız da tanıdınız. Yani böyle oluyor. Herkesin evinde eksik oluyor. Ben de burada normal günlük hayatımı paylaştığım için hani söyleyebiliyorum hani şu yoktu bu yoktu diye. Ama gerçekten kimseden bir şey beklediğim için değil. Ruhsan annem de e, ben benim kızım değil misin deyince hakikaten bir şey diyemedim. Bu arada kolum ağrıdı biraz daha. Ya bir de bir şey diyeceğim. Şimdi gözümün önünde orada duruyor da benim bu orkidem gene yattı.
Gene bir şey oldu buna, anlayamadım. Neyse onu da göstereceğim şimdi. Valla biliyorsanız aranızda böyle orkide besleyen varsa bu durup durup böyle ayılıp ayılıp bayılıyor. Anlamadım ne olduğunu. Neyse bak onu göstereyim. Ondan sonra da e, kandilimizi kutlayacağım. Videoyu kapatacağım inşallah. Ama önce bak şunu bir göstereyim. Ne olsun bunu valla bildiğiniz bir şey varsa bana ne olur söyleyiverin. Valla bu kızımla hiç problem yok. Bu yerini sevdi. Maşallah sübhanallah diyelim. Bak bunda da problem yok. Ay nereye gösteriyorsun? Ha. Bunda da problem yok gibi. Biraz üstü tozlu ama vallahi elimi sürmeye korkuyorum artık bunlara. Çiçek dalı da vermişti. Şunları da yoldan bulduydum ya hani. Bunlar da böyle büyüsem mi büyümesem mi anlamadım. Böyle bir yaprak açar gibi oldular. Bir şey oldu. Toprağın kepazeliğine hele. Neyse yani bunlar da böyle sanki büyüyecek gibi büyümeyecek gibi ama bu ne gördü de böyle oldu bilmiyorum. Şurasına şöyle e, şey döktüm. İsmini söyle. E, tarçın döktüm. İnşallah böyle hani böyle nasıl diyeyim hani bir hastalık oluyormuş ya bunlarda. Öyle bir şey değilse de bundan inşallah geçer bak. Yapraklarını gene yatırıverdi. Bak. Allah'ım yarabbim bunu gene buraya aldım fazla güneş görsün şuradan doğru diye ama ne kadar güneş görecek. Saat bak. Saat dörtten sonra anca güneş. Şuraları güneşe doyacak da. Bak şu taraflar böyle buraya dolanacak da. Güneş ta şuraya gelince anca buraya güneş doğacak. Öyle diyeyim size yani. O yüzden çiçeklerim valla elimden geldiği kadar da böyle şey yapmaya çalışıyorum ama yok anam bak gene yayıldı bu. Ama şu camın önündekiler iyi bak. Bak camın önündekiler iyi. Bunlarda sıkıntı yok. Hatta şunun yaprakları da dökülmüş ama bilmiyorum. Saksımın bir tanesini de gene düşürdü. Bak şunları da kırmış. Buraya doğru çıkıp da ne yaptı ben bilmiyorum bu panda. Bak şu soğanı kabını mabını kırmış bak şunu. Ben de onu bunun dibine sokuverdim. <laughs> Vallahi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunu da yatak odasına aldıydım. Ondan sonra ben küstümü ne yaptı böyle bir bak hiç büyüsem büyümesem bak ucu büyüsem mi büyümesem mi? Vallahi bilemiyorum. Akşam dörtten sonraki güneşten de anca bu kadar hele camımın kirine. Ah hemen şöyle kapatayım da görünmesin. Vedayı yine dedim dışarıda yapayım. Sıkıyasa bunu giymeden çık. Dedim ya sağda bir gırağı vardı sabah. Anam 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 böyle bir şey yok. Ay çok güneş çarptı. Sabah güneşi. <laughs> Yok öyle bir şey yok gerçekten bacılarım. Heh şöyle oldu. Şimdi bacılarım ben yine dışarıya çıktım. Konuşturmaz beni. İnan ki beni konuşturmaz bu. Bak şöyle yeşilliklere doğru size yine veda edeyim değil mi? Tamam zorba. Tamam. Allah Allah. Neyse.
Vallahi dediğim gibi bugün Regaip Kandili bacılarım. Rabbim edeceğimiz dualarımızı, kılacağımız namazlarımızı, böyle kimin ne dileği varsa inşallah geri çevirmesin. Ama şöyle, kimsenin kötülüğü için dilenen dilekleri Rabbim kabul etmesin inşallah. Olur ya hani böyle, nasıl diyeyim, hasetlikten bazı dualar edilebiliyor. Hani böyle nasıl diyeyim, demek istediğimi anlıyorsunuz zaten de. Hani nasıl diyeyim size? Hani dua var, dua var. Anlatabildim mi? Rabbim bütün güzel dileklerimizi, bütün iyi dileklerimizi kabul etsin inşallah. Anam benim gülüm de gelmiş. Gel gülüm, bak anneyi görünce hemen geli teyzeleyi. Annesinin gülü gülü. Öyle işte bacılarım. Rabbim edeceğimiz duaları, kılacağımız namazları kabul etsin. Zorba. Konuşturmayacak. Kendinize dikkat edin bacılarım. Hakkınızı helal edin. Yarın inşallah tekrardan böyle bu saatlerde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Benden bu, bu kadar. Normalde sabah başlarsın vlog, akşam bitirirsin ama bende öyle bir şans yok. Öyle sabah böyle öğleye doğru başlıyorum, her gün öğleye doğru <laughs> videoyu bitiriyorum. İki günü birleştirem yani. Neyse, uzatmaya gerek yok. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet bacılarım.